<clears throat> Uzay boşluğu açıldı. Hiper uzaya geçiş açıldı dayı. King Kong geldi dayı.
Biri vermişler.
Ya Fiko dürbün istiyorum, farkında mısın ya? Dürbün ya.
Yani bir lazer holo. Ne yapayım?
Üstümüzde iki kişi var.
4 4'ü.
3, 4, o.
Oh, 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 oh. Arkam atladı. Aşağı atladım hemen.
Hadi be, pencere tutsam adam vurdu.
Dibime. Gelin çabuk.
Mutanttan başka bir silah yok mu bu haritada?
Yanıma gelsenize.
Bir dakika.
Adam burada tepede.
Ay iki kişi var.
Yapma. Geldim geldim geldim, dur. Sakin sakin sakin. Geri kaç, geri. Bana gelsene, bana gel, bana gel. Öldür, bana gel. Çok iyi. Ödüm koptu. Ne bağırıyorsun oğlum bu kadar? <laughs>
İki kişi öldürdüm amına koyayım.
Ya. <laughs> Hocam bot numarası mı yapılıyor burada? He?
Bir kişi daha var, bir kişi daha var. Üç kişi atladı buraya. Ama bir dakika, bunlar bir kişi öldürdü.
Yukarıya atlayamam peki. Bu gerçek botmuş lan.
Bence bir kişi daha var ama bilmiyorum. Of.
Vallahi hayırlısı. Sen kullanmıyor musun?
Gel ben bırakayım sana. 60 tane bırakayım.
Ben size dedim daha atladı diye de bu şey AFK'ymış.
Hı, tamam.
Lazım mı 762?
Oğlum!
Yok yok, ben aldım.
60 tane bıraktım.
Ne oldu?
Örümcek bir anda ölüme çıktı onun.
Kocaman adamın düştüğü hale bak.
Abi ödüm koptu ya. İnsan değilsin vallahi, insan değilsin. Geliyorlar, geliyor geliyor.
Ne geliyor lan?
King Kong geliyor daha. Şuraya gidelim de bak şuraya gelecek de şimdi kanka.
Enemies ahead!
Şimdi oradan adamlar gelecek hepsi zıplayarak.
Beşiktaş. Abi yani götünden lan mı bunlar?
Adam adam.
Şuradalar.
Nerede lan?
Enemies ahead!
Birisi gitti de birisi orada hala.
Aha şurada da var.
Oh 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 oh. Oğlum.
O arka taraf çok karışık lan.
Allah'ım nasıl patladı? Ne patlattı?
Abi çok karışık arka taraf. Bura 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 bura. Önüm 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 önüm.
Gördüm. Uçuyor mu?
Uçmuyor uçmuyor bu uçmuyor bu.
Sis de yok.
Uçmuyor. Şamil dikkatli ol dikkatli ol. Önüne bir anda çıkar. Sıkmaya başla sıkmaya başla.
Bu ne lan?
Harikasın harika. Fikre gel fikre gel fikre fikre fikre.
Geldim.
Canıma bak, Allah kahretsin.
Sis atın.
Arka bak. Tamam sıkıntı yok. Fiko kit alıp kit atman lazım Fiko.
Şampiyon Beşiktaş.
Kitim benim de yok kanka.
Kit de yok.
Şuradaki çantaya bakayım ben bir.
Gel.
Dur çantada var herhalde.
Şurada çanta var Enes, gel.
Ya. Ha bandaj.
Al bir tane varmış. Sen onu bas. Ben de şey basayım.
At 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 at.
Sargı bezeyim.
Aldım pardon almışım lan tamam.
Bak bu iyiliğimi de unutma bir daha.
Arka taraf gelecek arka taraf. Sağ ol dayı Allah razı olsun. Abi şunu nerede burası hadi ya. At şunu artık anasını satayım ya.
Aa var işte sıçmış salak gel.
Nereden nerede?
Kör müsün?
Ha ay kör kör gözümü sikim.
Bir sürü.
Oh.
Enes sende görünmüyor mu lan onlar?
Ha şimdi gördüm vallahi. Oh 5 tane. Abi ben bak hele oyun win dayı. Ne söyleyeyim oyun win.
Enes bir tane de bana alsana kanka.
At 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 gel.
Badına bakayım.
Al dayı buraya 2 tane saldım dayı.
Bu nerede görünmüyor? Ha gördüm.
Adam var ileride.
Gel dayı. Artık var ya.
Kullanıyor musunuz?
Oyun bundan sonra win.
Aa herkes bana sıkıyorlar. Oha ben hızlıyım.
Lan. Oyun amacı o da Fiko.
<laughs> Oy çok iyi.
Adam nerede?
Öldü öldü.
Silah mı sıkıyorlar? Hava sıkıyorlar ya.
Gel. Bas abi bas. Artık böyle ileriden ses geldi gel. Ha solda adam var.
Hadi hızlı.
Bas abi bas. Artık var ya bundan sonra hiç acema yok. Hadi bakalım. Aldık hileyi abi.
Lan bununla kaya arkasında var ya, çok güzel.
Fiko.
Oo!
Çok iyi lan.
Durarak sıkma durarak ölürsün yine. Gel. Hareket ederek sıkmaya çalış biraz. Bundan sonra adamlar bizim ya.
6x aldım.
Aa, arkadan biri sıkıyor. Bize mi lan o? Hemen hemen koş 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 koş. Kardeşim geliyoruz. Öldürme bebeğim kimseyi.
Beceremedim atlamayı ya.
Şamil hile veriyor gene kullanamıyorum. Bu nedir ya?
Hayır Beşiktaş şampiyon oldu anne.
Bir kaldı.
Adam gel.
Bir kişi daha var.
Nerede, ben ses falan alamıyorum ya.
Yatıyor.
Burada burada burada. 3 seviye kask var abi, alın. Aha adam var.
Nerede?
Abi sıçar mısın bir lütfen? <laughs> Ya bir at ya.
Aa, bitiyor mu ya?
Aa, bir helikopter patlayacak şimdi. Adam var burada.
Oha. Ben çok sevdim yalnız bunu.
Oh, bana tam bitti.
Bitti benimki.
Bura var ya. Tamam, ondan sonra oyunu bitiririz zaten.
Çantasında falan var mı acaba?
4 kişi var zaten. Oyunu bitiririz herhalde ya. Aha bir daha var. Duydum. Bebeğim geliyorum. Geliyorum bebeğim.
Nerede?
Neredesin?
<laughs>
Bunlar bulamamış kristal miristal. Aha aha, gelin gelin gelin.
İşte.
3 tane var, gelin.
Nerede nerede nerede? Şamil gel, Şamil al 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 al.
Siz görmüyor musunuz?
Oo, karşıda da var, karşıda da var, karşıda da var.
Çantada yer yok mu?
Al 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 al. Bende daha şey var. Maç sonuna kadar idare iki tane vardı önde.
Hı hı.
O M249 tam bunun modu. Tam bunun modu sana söyleyeyim bak.
Gerçek alıyorum onu.
Aynen 100. Aa ileride ileride gel. İleride seri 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 seri.
Bir dakika dur, M249 alıp geleceğim.
Git, git, git.
Şamil gel dayı.
Geldim oğlum, arkandayım hemen.
Tamam dayı. Oh. Ay bunu alan dışı. Alan dışı gerizekalılar. Kime sıkıyorsun kime?
Neredeler?
Şurada şurada şurada.
Enemies ahead!
Aptal gerizekalı alan dışı oynuyor. Allah'ım ölümcü öldürmeye çalışıyor ya. <laughs> Oğlum çok tatlı lan.
Ya Rush.
Bitti bitti. Son bir kişi kaldı.
Gelmeyeceğim.
Bir kişi kaldı.
Alandayım.
King Kong kardeşim artık bir git be. Yani gitmenin zamanı gelmem.
Enes üst üste iki tane basamıyoruz mu?
Yok gerek yok basmak abi. Bitin de bas yani.
Abi ben bastım kanka bir tane daha. Dur bakayım ne olacak. Yo, daha hızlanmadım.
Abi bol var ya kardeş. Yok lan daha hızlanmıyor lan.
Bir tane daha var.
Ya bu adam nerede?
Tam burada.
Vur dayı vur. Parçala dayı.
Ses aldım bir dakika.
Şamil kardeşim. Nasıl hızlı gidiyor bak bak. Bu da.
Lan lan burada burada burada. Canı hiç yok.
Ahead!
Tamam.
<laughs> Havada sıkıyorum anasını satayım ya.
Yürüyerek gittim.
<laughs> Güzel. Evet, kaç gün var? 14, 22, 20 ne? Ha 24 tamam.
24.
Güzel. Temiz oyun. Kardeşim.
Nice game.